Evet, dördüncü soruyu cevaplıyoruz şimdi de. Ahmet yukarıda uzun kenarı on iki santimetre olan dikdörtgen biçimindeki bir kağıt parçasını her adımdaki katlama sayısı asal sayı olacak şekilde uzun kenar uzunluğu bir santimetre olana kadar katlamıştır diyor. Ahmet her adımdaki katlama sayılarını birbiriyle çarptığında kağıdın başlangıçtaki uzun kenar uzunluğunu santimetre cinsinden buluyor. Ahmet yine dikdörtgen biçimindeki bir kağıt parçasını uzun kenarı boyunca her adımındaki katlama sayısı birbirinden farklı asal sayılar olacak biçimde yukarıda verilen şekildeki gibi katladığında ikinci adımda yaptığı katlama sonucunda oluşan dikdörtgenin uzun kenarı iki santimetre olduğuna göre kağıt parçasının başlangıçtaki uzun kenar uzunluğu <clears throat> en az kaç santimetre olabilir diye soruyor. Şimdi şeklimize bir bakalım. Kağıdın başlangıçtaki uzunluğu on iki santimetre. Birinci adımda ikiye katlamış. ikiye katladığımızda yani on ikiyi ikiye bölersek altı santimetre olur. Sonra birinci adımdaki şekli tekrar ikiye katlıyor. altıyı ikiye böldüğümüzde üç santimetre olur. Bu şekilde adımlara devam ediyor. Üçüncü adımda ise tekrar üçe katlıyor. Çünkü üç santimetre sadece üçe bölünebilir. Asal sayı olduğuna göre. üçü üçe bölersek de bir santimetre olur. Ee, en son şunu söylüyor. Diyor ki katlama sayılarını birbiriyle çarptığımızda <clears throat> en baştaki sayıyı elde ediyoruz diyor. Yani ikiye katladı, ikiye katladı, üçe katladı. iki çarpı iki çarpı üçten iki kere iki dört, dört kere üç on iki. on ikiyi elde ediyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Verdiği örnekte aynı sayılara bölmüş, aynı sayılara katlamış. Burada ikiye katlamış, burada ikiye katlamış, sonra üçe katlamış. Ama bizden istediğinde diyor ki birbirinden farklı asal sayılar olacak şekilde. Yani iki kere ikiye katlamayacağız ya da iki kere üçe katlamayacağız. Birbirinden farklı asal sayılar olacak şekilde katlayacağız. Ve uzun kenarının, ikinci adımdaki uzun kenarının iki santimetre olmasını istiyor. O zaman bunların bölenlerine bakacağız. yirmi ikinin böleni. Yani başlangıçta kağıdımız yirmi iki santimetre ise bunu iki olacak şekilde bir sonraki adım. Bu başlangıç adımı. İkinci adıma da, e, ikinci adım olup olmamasına da bakmamız gerekiyor. Şimdi birinci adımda bu başlangıcıydı. Birinci adımda yirmi ikiyi kaça bölebiliriz? Asal sayı olarak ikiye bölebiliriz ya da on bire bölebiliriz. Ama uzun kenarı iki olsun dediği için o zaman on bire katlayalım. on bire katlarsak burası iki santimetre olur. E, ikiye katlasaydık o zaman on bir santimetre olacaktı. Uzun kenarı iki, iki santimetre olsun diyor ya, iki santimetre oluyor ama kaçıncı adımda oluyor bu? Birinci adımda oluyor. Kaçıncı adımda olmasını istiyor? İkinci adımda. O zaman aradığımız cevap A şıkkı değil. Bu olmadı. İkinci adıma kadar gidemedik çünkü. Birinci adım deseydi o zaman A şıkkı doğru olurdu. yirmi yediye bakalım şimdi de. Kağıdımız yirmi yedi santimetre olsun bu başlangıçtaki. Sonra birinci adımda yirmi yediyi kaça bölebiliriz?
Asal sayı. üçe bölebiliriz. yirmi yedi asal olarak sadece üçe bölünebilir. üçe bölersek, yani üçe katlarsak bu dokuz santimetre olacak. E, sonraki adımda, yani ikinci adımda yine üçe bölmemiz gerekecek. Zaten birbirinden farklı asal sayılar dediği için tekrar üçe böldüğümüzde e, yanlış olduğunu görürüz. Çünkü iki kere üst üste e, üçe bölemeyiz. Farklı asal sayılar dediği için. Şimdi otuza bakalım. E, otuz başlangıçta otuz santimetre. Şimdi birinci adımda kaç olacak? iki olmasını istiyoruz. Daha sonra ikiye bölünebilecek bir, böldüğümüzde iki olabilecek bir şey olmasını istiyoruz. O zaman altmışı e, ikinin katı olacak şekilde kaça bölmemiz gerekir? Kaç santimetre olması gerekir? altmış altı çarpı beştir. O zaman beşe bölersem, beşe katlarsam bu altı santimetre olur. Ee, ikinci adımda da iki olsun istiyoruz ya. iki olması için kaça bölmemiz gerekir? altıyı. Artık kağıdımız altı santimetre. iki santimetre olsun istiyoruz. O zaman üçe katlarız. üçe katlarsak iki santimetre olur. Ee, daha sonra da iki santimetreyi şu kuralı e, kontrol etmek istersek burada verdiği kuralı bir santimetre olana kadar katladığında çarpımlarının en baştaki sayıyı vermesi gerekiyor. Ee, burası ikinci adım. Bizim aradığımız cevap bu. Aslında bulduk cevabımızı e, ama şuradaki kuralı kontrol etmemiz e, gerekirse ikinci adımdı. Bu da üçüncü adım. bir santimetre olana kadar dediği için. Burasının da bir santimetre olması için ikiye katlamamız gerekir. Şimdi bunları çarptığımızda en baştaki sayıyı vermesi gerekiyor. beşe katladık, üçe katladık, ikiye katladık. beş kere üç on beş, on beş kere iki otuz oldu. Bu da doğru olduğunu gösteriyor. Cevabımız otuz. otuz bir olmaz zaten çünkü otuz bir asal sayı sadece otuz bire bölünecek ve birinci adımda otuz bire böldüğümüz zaman bir santimetre olarak bulacağız. Yani onu da gösterelim. Bu otuz bir santimetre ise otuz bir ancak ve sadece otuz bire bölünür. O zaman da bir santimetre elde ederiz. Hem de birinci adımda bir santimetre elde ediyoruz. O yüzden otuz bir de doğru cevap olamaz. Doğru cevabımız C şıkkı.